Merhaba spor severler. Ben İlyas ULUYILMAZ. 1970 yılında Ankara'da doğdum. 1982 yılında Ulus'ta Hisar Parkı Caddesi'nde bulunan Şampiyon Spor Merkezi'nde spora başladım. Uzun yıllar musabık sporcu, antrenör ve milli takımlarda bulundum. Daha sonra askerliğimi 90 yılında Ordu Milli'de yaparak 92 yılında Leopar Spor Kulübü'nü kurdum. Etlik'teki şubemizde. Uzun yıllar Türk sporuna gerek sporcu gerek antrenör olarak hizmet verdim. Birçok milli sporcu yetiştirdim. Bunlar işte Türkiye şampiyonlarımız, uluslararası şampiyonlar, Avrupa şampiyonları, dünya ikincileri, dünya üçüncüleri. Daha sonra tekvandodan sonra kickbox branşına yönlendik. Kickbox'ta 2002 yılında ilk kendim musabık olarak yarışmaya girdim. Çünkü sporcunun ringdeki duygusunu hocanın bilmesi lazım. Bunu yaşadım. 2003 yılında ilk dünya üçüncümüzü çıkarttık. 2004 yılında kickbox branşında kulüpler Türkiye şampiyonu olduk. 2005 yılında kendim ve sporcumla beraber dünya şampiyonasında yarıştık. Daha sonra şubelerimizi artırdık. 3 tane şubemiz var şu an. 4 şubeyle devam ediyoruz. Mesafeleri ayarla. Evet. Tam bir yere. Güzel. Kolları çeviriyoruz öne doğru. Sağlı solu çevir. Çevir, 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 çevir. Mesafeyi ayarla. Geriye doğru.
Yoksa iyi tam uzak. Ortadan tam uzak. Azra siz çok çekme. Burada power yapacaksın. Burada ne yapıyor? Ortaya çok çek. Yarım çek. Az çek az. Aç, aç. Geri git. Şimdi. Çıkma. Buradan böyle
Yo.
Uza, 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 uza. Yoksa git uzak.
Birçok sporcumuz olduğu için müdahale şanslarımız var. Bizler sporcuların dışarıdaki hayatıyla da alakalıyız. Okul hayatıyla da alakalıyız.
Adı ne İlyas Hocam?
Giymişsin.
Reis mi bu?
Reis.
Büyüyünce ne olacak? Mafya. Oo.
Merhabalar, benim adım Esma Nur Ersoy. Ben 8 yaşında tanışmış olduğum tekvando branşına ilk küçükken aslında enerjimi atmak için bu spora başlamıştım ama daha sonrasında yetenekli bir sporcu olduğumu fark etti İlyas Hocam. Onun sayesinde çok fazla başarı elde ettim. Bu süreçte sürekli yanımda oldu, arkamda oldu, destekçim oldu. 2016 yılında ilk Avrupa Kulüpler Tekvando Şampiyonası'nda birinci oldum. 2017 yılında tekrar yapılan Avrupa Kulüpler Tekvando Şampiyonası'nda tekrar birincilik elde ettim. 2017 yılında yine Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda ikinci olarak final müsabakasında kıl payı yenilerek Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandım. Avrupa Şampiyonası o sene Macaristan'da yapıldı. Macaristan'da katılmış olduğum turnuvada da Avrupa üçüncüsü oldum. O başarıyı elde ettim. Daha sonrasında döndüğümde Türkiye ilk 8'lerim var. Yani bu süreçte önümde çok uzun bir süreç oldu. Yaklaşık 13 senedir ben bu sporu yapıyorum. 13 senedir İlyas Hocam'la el ele vererek çok iyi yerlere geldik. Hala gelmeye devam ediyoruz. Şu an Selçuk Üniversitesi'nde üniversite okuduğum için Konya'da Karatay Belediyesi adına bir kulüpte antrenmanlarıma devam ediyorum. Ama yaz tatilleri olsun, onun dışında böyle aralarım olsun, tekrar kendi kulübüme, yuvama gelerek İlyas Hocam'la birlikte antrenmanlarıma devam ediyorum. İlerideki hayatımda da zaten antrenör olmak istiyorum. Aynı zamanda İlyas Hocam'ın izinden ilerlemek istiyorum. Sporculara hep birlikte elimizi uzatarak, yani çocukların geleceği için genellikle, yani kendim de küçük yaşta başladığım için iyi yerlere gelmesi için, kötü alışkanlıklardan uzak durması için, aynı zamanda her çocuk sporu tatmalı diye düşünüyorum. Spor çok farklı bir şey. Sosyal çevresi olsun, aynı zamanda yine dediğim gibi kötü alışkanlıklar olsun, bunlardan uzak tutuyor. Sosyal çevresini genişletiyor, iyi arkadaşlıklar kurmasına yardımcı oluyor. Küçük çocuklar olsun, büyük bireyler olsun, herkes spor yapmalı diye düşünüyorum. Spor herkesin hayatında olmalı ve burada amaç sadece hani derece yapmak değil. Bazıları iyi sporcu olur, bazıları gerçekten iyi antrenör olur. Ben herkesin istedikten sonra her şeyi yapabileceğine inanıyorum. İnşallah herkes spor yapar.
Sayın veliler, kıymetli çocuklarımız, muhakkak ki illa tekvando, kickbox değil, diğer branşlarda da spor yapabilirsiniz. Spor yapın, koşun, işte halter yapın, güreş yapın, farklı branşlara muhakkak ki gidin. Bu sosyal bir faaliyettir. Bugüne kadar bizim sporcularımız mesela başlangıçta ilk etapta korkuyla başladılar. Bugün birçoğu başarılı sporcu, başarılı antrenör. Bizler de onlarla gurur duyuyoruz. İnşallah sizler de ülkemizi en iyi şekilde yetiştiğinizde temsil edeceksiniz. Bayrağımızı göndere çektireceksiniz. Sizlerle hep beraber gurur duyacağız. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.